Herkese selam. Bir önceki çektiğim 12-17 yaş arası kitap önerileri videosunu çok beğenmiştiniz ve ikinci partini istemiştiniz. Ben de o yüzden size çok güzel 6 tane kitapla geldim. Yine konularından kısaca bahsederek devam edeceğim videoya ama hepsinin 12 yaş üzeri için uygun olduğuna emin olabilirsiniz. Sizlere önereceğim ilk kitap Eksik Parça. Eksik Parça yani Mara Dair üçlemesi olarak geçiyor ama seride toplam 5 tane kitap var. İlk 3 kitap ana seri, 4. ve 5. kitaplar serideki erkek karakterin ağzından anlatılıyor. Bir yandan fantastik, bir yandan psikolojik gerilim tarzında ilerleyen bir seri. Mara'nın büyük bir travması var ve Mara bununla başa çıkmaya çalışıyor. Psikolojik olarak pek iyi bir durumda değil. O yüzden ana karakterin iç sesine, durumuna çok fazla odaklanıyoruz. Ve Mara bazen bir şeyler görüyor ya da bir şeyler duyuyor. Olayın güzel kısmı ise yaşanan şeylerin gerçek olup olmadığını ne Mara biliyor ne de biz biliyoruz. Bu yönden bence gerçekten çok sürükleyici bir seri. Ben bu serinin neden popüler olmadığını bir türlü anlamıyorum. Çünkü gerçekten güzel bir seri, akıcı, sürükleyici, küçük yaş için uygun. Ya daha fazla okuması gerekiyor bence. O yüzden de videoya kesinlikle eklemem gerekiyordu. Önceki videoda neden koymadım bilmiyorum. Ama kesinlikle öneririm. Listemizdeki bir sonraki kitap Cinder. Yani Ay Günlükleri serisinin birinci kitabı. Ay Günlükleri serisi 4 ana kitaptan oluşuyor. Ayrıca yan kitapları falan da var ama asıl seri 4 ana kitaptan oluşuyor. İkinci kitap Scarlet, üçüncü kitap Cress, dördüncü kitap da Winter. Bu seri masallardan uyarlanan bir seri ve ilk kitapta tahmin edebileceğiniz üzere Cinderella'dan uyarlanmış. Bu kitaptaki hikaye bir gelecek kurgusu ve yıllar sonraki yeni Pekin'de geçiyor. Cyborglar insanlarla beraber yaşamaya başlamış, uzaylı dünya bir olmuş ve tüm bunlar olurken bir yandan da ölümcül bir veba salgını tüm insanlığı tehdit ediyor. Açıkçası ben Marissa Meyer'in kalemini gerçekten çok beğeniyorum. Bence aşırı derecede akıcı yazıyor. Sizi evrenin içerisinde böyle fırlatıp atmıyor. Adım adım her şeyi açıklayarak, neyin nasıl işlediğini göstererek sizi dünyasına çekiyor ve bence bu çok önemli bir şey. Yarattığı evren karmaşık bir evren değil ama ona rağmen gerçekten girerken hiç zorlanmıyorsunuz. Sanki orada doğmuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Serinin devamında diğer masal karakterleri eklenerek ilerliyor. Yine abartılması gereken ve yeterince abartılmadığını düşündüğüm bir seri. Bir sonraki kitabımız Mary'den Warcross. Yani ben bir 12-17 yaş arası kitap öneri videosu çekerim de Mary'yi koymaz mıyım? Tabii ki de koyarım. Yani kadının daha fazla kitabı olsa ya hepsini koyacağım. Yeterince kitabı yok maalesef. Ama bu videomuzda da Warcross'u önereceğim sizlere. Günümüzden yalnızca 10 sene sonrasında geçen bir hikaye var bu sefer elimizde. Öyle yüzyıllar sonrasında bir distopik bir evren yok. Sadece 10 yıl sonrası. Kitaptaki ana karakterimiz Hideo. Warcross adında bir oyun yaratıyor ve bu oyun tüm dünyayı kasıp kavuruyor. Ya herkes kafayı bozuyor bu oyunla. Onu oynamak istiyor, ona bağımlı oluyor falan. Diğer ana karakterimiz Emika da bu oyunu kullanarak para kazanmaya çalışıyor ve bunu yaparken oyunu hackliyor. İki karakterin etkileşimi bu şekilde başlıyor, macera da bu şekilde başlıyor. Beni en çok etkileyen şeylerden bir tanesi Marie Lu'nun bu kurguyu 15 yaşında kurgulamış olması. 15 yaşında bu kadar mükemmel bir seri fikriyle gelmesi bence gerçekten çok güzel bir olay. Ve yine Mary Lou'nun diğer serilerinde olduğu gibi bu serimizde son derece sürükleyici, akıcı, Sizi başından kaldırtmıyor gerçekten. Bir sonraki bölümde ne olacak diye merak ederek okuyorsunuz. Ve uzun bir seri de değil. İki kitaplık bir seri. Birincisi Warcross, ikincisi Wildcard. Yabancı yayınlarından çıkmış. Bu da gönül rahatlığıyla önereceğim serilerden bir tane. Bir sonraki kitabımız Miras Oyunları. Miras Oyunları daha Türkçe'ye yeni çevrildi. Henüz sadece ilk kitabı Türkçe olarak var elimizde. Toplamda 3 tane kitaptan oluşuyor. Bence ortaokul sonlarında ya da lise başlarındaysanız bu kitap gerçekten tam sizin yaşınıza göre. Hikayemiz şöyle. Ana karakterimiz lisede ve gerçekten çok zor bir durumda. Son derece zeki olmasına rağmen bazı durumlardan dolayı bunu değerlendiremiyor. Çünkü kız fakir, hem okuyup hem çalışması gerekiyor. Ona bakan bir ailesi yok. Kız kardeşiyle beraber yaşıyor. Sonrasında bir gün bir adam gelip bu kıza diyor ki sana 46 milyar dolar bir servet kaldı. Kız şok. Kız iptal. Nasıl diyor, kimden kalabilir falan diyor. Üstelik bu servetin asıl kalması gereken 4 tane torun var ve bu 4 tane torun da neden kıza kaldığını çözemiyor. Ana kızımız bir anda dünyanın en zengin gençlerinden bir tanesi haline geliyor ve o 4 torunla beraber neden servetin ona kaldığını çözmeye çalışıyorlar. Ve bu serveti bırakan adam, ölen adam da bulmacaları, gizemleri çok seven bir adam. Dolayısıyla siz bu kitabı okurken bir yandan da gizemi çözmeye çalışıyorsunuz. Acaba bu neden böyle? Bu ipucu neden bırakılmış olabilir falan. Gizem seviyorsanız, böyle bulmacalar çözmeyi seviyorsanız, kitabı okurken ipuçları aramayı seviyorsanız bu kitap gerçekten tam size göre. Ama onları sevmiyorsanız da bu kitap size göre. Çünkü çok akıcı, sürükleyici, kendini merak ettiren bir kitap bence. Keşke ikinci ve üçüncü kitabı da hızlı çıksaydı. Ben hepsini bir anda yalayıp yutardım. Şu anda meraktan çatlıyorum ikinci ve üçüncü kitap için. Sevgili Epsilon, buradan sana sesleniyorum. Lütfen devamını hızlı bir şekilde basın. Bir sonraki kitabımız ise Hırsızların Dansı. Mary E. Pearson'dan Hırsızların Dansı serisi aslında Aldatıcı Öpücük serisinin yan serisi olarak geçiyor. Ama Aldatıcı Öpücük serisi Türkiye'de pek tutan bir seri değildi. Açıkçası ben de çok fazla beğenmemiştim. Hırsızların Dansı çok çok daha güzel bence. Ben bunu başka videomda da önermişim ama sanırım 12-17 yaş videosunda önermemişim. O yüzden şimdi bir daha konu üzerinden geçeceğiz beraber. İki tane ana karakterimiz var. Kazi ve Jace. Kazi ultra yetenekli bir hırsız. Çok zeki ve kraliçe için çalışıyor. Bir gün bu kraliçe Kazi ve güvendiği arkadaşlarını bir göreve yolluyor. Bir adamı bulmak için bir göreve gidiyorlar. Bu görev sırasında Kazi'nin yolları Jace'e kesişiyor. Hikayemiz aslında bu şekilde başlıyor. Hırsızların Dansı birazcık daha evrenden çok karakterleri ve ilişki dinamiğine dayanan bir seri bence. Yani fantastik bir evren söz konusu evet ama çok detaylandırılmış, çok fazla derin fantastik bilgi içeren bir seri değil. O nedenle fantastik kısımlardan, farklı bir dünya olmasından korkmanıza gerek yok. Zaten okumaya başladıktan sonra Kazi ile Jace'e o kadar fazla odaklanıyorsunuz ki diğer olan biten olaylar sizin umurunuzda bile olmuyor. O yüzden bu da önerilerimden bir tanesi. İki kitaplık bir seri, ikinci kitapta Hırsızların Yemini. Listemizin son kitabı Ve Sonunda İkisi de Ölür. Ve Sonunda İkisi de Ölür bir seri değil, fantastik bir kurgu değil. Yani içinde bir kurgu kısmı var da böyle başka bir evrende falan geçmiyor. Günümüzde, bizim evrenimizde, bizim dünyamızda geçiyor. Normalde tek kitap olarak planlanmış bir kitap ama sanırım çok fazla sevildiği için yazar ikinci bir kitabı da yazdı. Ben almadım. Türkçe'ye çevrildi mi bilmiyorum. Türkçe'ye çevrildiyse yakında alıp okurum muhtemelen. Çünkü bunu çok sevmiştim. Ama şimdilik tek kitaplık bir hikaye olduğunu düşünerek değerlendirebiliriz. Kurgu aslında şeye benziyor. Ikigami isimli bir manga serisi var ya, oradaki kurguya benziyor. İki tane ana karakterimiz var ve ölüm habercisi adında bir element var kitabın içerisinde. Bu ölüm habercisi gelip size diyor ki bir gün içerisinde ölecek. Kitapta bir gün içerisinde öleceğini Öğrenen iki tane ana karakterin ağzından anlatılarak ilerliyor. Şahsen ben böyle ölüme yakın, işte şimdi ne yapacağız, işte son saatlerimi nasıl geçirmeliyim tarzı bir psikolojiye sahip kitapları okumayı çok seviyorum. Bence size daha önce hiç aklınıza gelmeyen şeyler düşündürmeyi başaran bir kurgu. Bir de elinizde böyle bir kitap olduğu zaman gerçekten hiç bırakasınız gelmiyor. Bir sonraki bölümde ne olacak, işte kim ölecek ya da ölecekler mi? Sürekli bu şekilde merak ederek okuyorsunuz. Ben asla elimden bırakamamıştım. Ya tek oturuşta bitirdim ya da tek günde bitirdim. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Üzerinden 3 yıl falan geçti ben bu kitabı okuyalı. Postitlememişim. Postitlemediğim için yakın bir zamanda tekrar okuyabilirim bu kitabı. <laughs> Çünkü gerçekten güzeldi ya. Ben gerçekten çok severek okumuştum. Size de öneririm. Evet, 12-17 yaş kitap önerileri serimizin ikinci videosu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu kitaplar arasından beğendikleriniz ve almayı düşündükleriniz hangileri, hangileri ilginizi çekti bana yazın lütfen. Eğer çok isterseniz ve bu video size yardımcı olduysa üçüncü bir kısmını da çekerim ama üçüncü kısmı çekene kadar biraz daha kitap okumam lazım. Daha fazla seri okuyayım. Böylece size önerecek daha fazla şeyim olsun. O yüzden bana bir ay verseniz yeterli. O halde kapanışa geçelim. Beni TikTok ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sosyal medyalarımın hepsi aşağıdaki açıklama kutucuğunda var. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.